Evet, kış aylarının vazgeçilmezi zencefil shot yapacağız. 1 adet mandalina, 1 adet portakal, 2 tane limon, biraz havuç, zencefil, zerdeçal, kırmızı acı biber, nane ve kekik kullanıyorum ben. Portakal, havuç ve mandalina kullanmamın nedeni biraz daha sert oluyor çünkü normalde sadece zencefil ve limonla yapıyorlar. O biraz sert oluyor ama ben biraz yumuşatıyorum bu şekilde. Evet, şimdi bunları kestikten sonra parçalayacağız ve parçalayıcımız içine koyacağız. O şekilde hazırlıyoruz. Hadi bakalım. Evet, bütün malzemelerimizi parçalayıcımıza koyduk bu şekilde. Üzerine biraz da su ekledikten sonra işleme başlayacağız. Hadi bakalım. Evet, parçalama işlemimiz bitti bu şekilde. Size tavsiyem bunu bir 20-30 dakika bekletin. İçindeki malzemeler birbirine geçsin. Su da eklediğimiz için bir demleme işlemi olsun. Ondan sonra posalarını süzeceğiz. İsteyen posalı da içebilir. Onu da göstereceğim zaten. Evet, şimdi süzme işlemine başlayacağız. Bu şekilde. Evet, işlemimiz bitti. Böyle bir şişe çıkardım. Güzel. Deneyelim hemen. Gerçekten etkili. Boğazı yakıyor, tamamen temizliyor. İçindeki ödemlerinizi de atıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hadi bakalım. <clears throat> Süper. Hepinize tavsiye ederim. Afiyet olsun.